Evet, herkese merhaba. Bugünkü vlogumun konusu da e, Türkiye seyahatimiz olacak. Türkiye'ye gittik geldik, bir macera yaşadık, arabayla gittik. E, gittiğimizde Eda on dokuz günlüktü. Bayağı maceralı bir gidiş oldu. Zaten bu vlogun sonuna da ara ara çektiğim videoları ekleyeceğim. Gidişte ilk gece çok sorunlu değildi. Daha çocuk ne olduğunu anlamamıştı. Daha sonra ama iki gün boyunca yolda sürekli ağladı. Hiç uyumadı ve beni mahvetti. <laughs> Acayip zordu. Kimseye tavsiye etmiyorum. Çocuk küçükken yolculuğa falan çıkmayın. Kesinlikle berbat bir şeydi. Sonrasında Türkiye'ye gittik. E, Türkiye çok sıcak. Burası ben hep serin serin çok soğuk diye şikayet ediyordum ama sıcağı gördüm yani. <laughs> O kadar sıcağa gidince tabii çocuk da afalladı. Ekstra uyumadı her zamanki gibi. Ee, yani Türkiye'ye gidişim bana çok fena yol su elektrik olarak geri döndü diyebilirim. Çok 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 zorlandık. Bebekle inanılmaz zordu. İlk İstanbul'a gittik. İstanbul'da benim ailem var. Ee, herkesin evinde birer gece kalalım diye niyet ettik de kalamadık tabii ki. Çünkü çocuk durmuyor. Çok sıcak geldi. Ee, şimdi uyandı, hatta sesi geliyor. Ben onu alıp geleyim. Evet, vlogumuza bu küçük kızla devam ediyoruz. <laughs> Tipsizleşti, gittikçe büyüyor. <laughs> Değil mi kızım? Gel hadi beraber oturalım. Kızım da size baksın. Şöyle tutayım ben onu. Heh. Böyle çekiyoruz. Tamam. Evet. Evet, kızım hiç durmadı sıcaktan. Uykular uyuyamadı. Değil mi bir tanem? Güneş doğduğu gibi kalktı. Her gün rutin saat altıda uyandık biz beraber. Sonra bir daha hiç uyumadık. Ee, İstanbul'dan Kefken'e gittik yazlığa. Yazlık normalde Karadeniz kenarı olduğu için serin olur. Ama inanılmaz sıcaktı. Orada da nefes alınmıyordu. Üç gün dayanabildik. Üç gün sonra Aydın'a gittik. <laughs> Aydın'da sıcağın dibiydi. İnanılmaz sıcaktı. Yani o anlatılmaz yaşanır ve yemin ettim bir daha yazın asla ve asla Aydın'a gitmeyeceğim. Ne olursa olsun yani gidemem oraya bir daha. Ölürüm herhalde. Kızım benim orada iki gün hiç uyumadı. Çok ağladı. Ondan sonra işte serinleme e, seansları yaptık. Böyle bol bol yıkadık kızımı.
Böyle esintilerde falan durdu. Sonra burnu tıkandı falan, böyle bir sürü macera atlattık. İki hafta Aydın'da kaldık o sıcağın içinde. <laughs> Sonrasında tekrar İstanbul'a döndük. İstanbul'dan da arabayla e, pazartesi gününden çarşamba gününe kadar sürecek olan yolculuğumuz başladı. O dönüş yolu o kadar kötü değildi. Yani giderken daha kötü olduğunu düşünüyorum. Döndüğümüzde biraz daha büyümüştü bebek. Kırkı çıkmıştı en azından. <laughs> Kırkını geçirdikten sonra daha rahat oldu tabii. Yani dönüşte uyudu, uyandı, ağladı. Ama sonuçta bir çaresine bakabildim. Giderken mahvolmuştum ama. Dönüşte o kadar kötü değildik, değil mi aşkım? Şimdi de evdeyiz. Dün geldik biz. Bugün Perşembe günü. Dün geldik. Dün de çok ağladı zaten. Ağladı ağladı, eve de alışamadı. Ondan sonra sustu. Bugün biraz daha iyi. Bakalım alışacak buraya da inşallah. Burada da hava güzel. Burada da hava o kadar kötü değil, değil mi bir tanem? Hmm. Uyandı şimdi, uykudan kalktı. Masum masum bakıyor. Türkiye bir acayip sıcaktı. Anlatılmaz yaşanır. Hele Aydın. Yani Aydın <laughs> berbat sıcaktı ya. Olamaz öyle bir sıcak. Hani insan öyle bir yerde yaşıyorsa ne bileyim her gün denize girmesi falan lazım herhalde. Başka türlü yaşanmaz orada. Çok çok sıcaktı. Buraya geldik. Burası gene daha serin. Yani gece uyuyabiliyorsun. Kesinlikle daha rahat. Eşim diyordu işte buraya alışamadım alışamadım diyorsun ama diyordu Türkiye'ye gidip geldiğin zaman anlayacaksın diyordu alıştığını. Düşündüm, yok ya dedim. <laughs> Burası daha iyi yani, en azından nefes alabiliyoruz yani. Bir daha şikayet etmek yok değil mi kızım? Şikayet etmeyeceğiz artık biz. Bu şekilde geldi geçti bir macera. Bir daha arabayla gider miyiz bilmiyorum. Arabayla da çok zor. Çocukla arabayla gitmek ekstra zor. Yani Türkiye seyahati nasıldı? Keşke hiç gitmeseydim diyorum. <laughs> O kadar zordu, o kadar zordu ki. Hiç gitmesek de olurmuş. Biraz kızım büyüyüp ondan sonra gitseymiş. Gitseymişiz daha iyi olurmuş kesinlikle. Onu da ben istedim zaten. Doğar doğmaz iki haftalıkken yola çıkacağım dedim. Ama tükürdüğümü yaladım yani. <laughs> O kadar küçük çocukla yola çıkılmazmış. İşte bu kız da büyüdükçe böyle bir şey oluyor. Değil mi kızım? Hı. <laughs> Meraklı masanın üstündekilere bakıyor şimdi. <laughs> Kameraya bak, kameraya oyna.
<laughs> Evet. Bir sonraki vlogumuzda görüşmek üzere. Asma suratına. Hadi güle güle, el sallayalım. Evet, merhaba. Şu an Türkiye yolundayız. Kızım mızıklanıyor. Au. Evet, on dokuz günlük çocukla yola çıktık. Nasıl geçiyor? Biraz zorlu geçiyor. Yolculuğa çıktığımızdan beri video çekeyim istiyorum ama ve lakin bir türlü çocuk durmadığı için video da çekemedim. Şu anda Sırbistan'dayız. Ee, bir tesiste mola verdik. İhtiyaç molası diyelim. Bu şekilde az bir yolumuz kaldı Türkiye'ye. Yaklaşık beş altı saat sonra inşallah giriş yapmış olacağız diye umuyoruz. Ama kızım hiç durmuyor ki. Şuna bakın. Siz siz olun, küçük çocukla çok uzun yola çıkmayın. Ne diyeyim artık? <laughs> Yaptık bir delilik. Bir daha yapar mıyız bilmiyorum ama <laughs> resmen yaptığımız şey delilik. Biz Bulgaristan'da bir benzinlikte mola verdik. Hala buralardayız. <laughs> Kızım akşam hiç durmadı. Hele gümrükte var ya, ortalığı birbirine kattı. Yani çok berbattı. Siz siz olun, yirmi günlük çocukla uzun yola sakın çıkmayın. Sakın sakın sakın. Dün o kadar çok ağladı ki <laughs> biz bile çok kötü olduk yani. Daha biraz önce uyudu o da. Araba da burada. Ve işte nihayet yolculuğumuz son buldu çok şükür. <laughs> Türkiye'ye ulaştık. Hoş geldik, hoş bulduk. Evet.
Evet bayanlar baylar, şu anda biz neredeyiz biz? Şöyle bir etrafı göstereyim. Kuşadası Sevgi Plajı'ndayız. Evet. Bu Ayşe Ece ve güneşin batışını izliyoruz çok romantik bir şekilde. Bebeği getirdik ve uyuttuk. <laughs> Biz de buraya kaçtık. Keyif yapıyoruz şu anda. Zorlu olan yolculuğumuzun tek güzel tarafı bu herhalde, değil mi Murat?
Evet.
Evet. <laughs> Şöyle daha net çıksın. Evet, güneşe odaklandım. Bana değil, güneşe odaklanın. Batana kadar çekeceğim. Ayşe Ece'yi de çekelim. Ayşe Ece bak çok romantiyiz yan yana.
Hı hı. Evet.
Şöyle. Buraya gelene kadar biz tabii o kadar çok yer gezdik ki. En sonunda Aydın'a ulaştık. Burada yanıyoruz. Hava kaç derece bilmiyorum ama gündüz nefes alınmıyor. Geceleri normal yaşanabilecek standartlarda bir <laughs> sıcaklık var ama gündüz berbat. Gündüz akrep olmak falan lazım bu havada. Nereye gidiyorsun Murat? Burası Sevgi Plajı'ymış. Ben ilk defa geldim buraya. Murat Aydınlı olduğu için buraları çok iyi biliyor. Bizi gezdirip duruyor. Plajdan plaja geziyoruz, değil mi kız?
Evet.
En güzel hangisiydi?
En güzel.
Söke mi burası mı?
Söke çünkü buradaki buranın yosunları çok fazla.
Evet, biraz yosun var denizde ama açıklarda yok. Ben açıklarda yüzdüm. On numaraydı. Çok güzel deniz. Tavsiye ediyorum yani. Ayrıca manzarası da çok güzel gördüğünüz gibi. On numara bir gün batımı manzarası var.
Baksana gelinle damat var.
Evet. Yaklaştırmak istiyorum ama yaklaştıramadım. Tabii onlar çekildiklerinden habersiz. <laughs> Fotoğraf çekilmeye gelmişler. Çok güzel ama burası gerçekten. Bir de sakin yani, çok kalabalık bir yerde değil.
Evet, güneşi batırdık. Evet, Sevgi plajında diğer bir maceramız da ızgara keyfi. Ne yapıyoruz? Çocuklara. Izgaralar. Allah sucuk. Of, çok severim. Bu ne? Patlıcanların kabukları, közlenmiş patlıcanlar, biberler, kavun keyfi, salata keyfi.
Eda.
Edacık da buradaymış. Kızımı da çekeyim. Kızım da burada uyuyor. Ay. Sarı kafa büyüdü artık. Plaj plaj geziyor.
Uyusunun güzelliğine.
Uykusu geldi değil mi baba?
Böyle uyumam burada. Tam aradığı bulma, aradığını buldu çocuk.
Evet, açık hava işte, serin serin.
Yalnız biraz daha geçerse ayağı
Hasan abi nasıl gidiyor? <laughs> Meşhur olacaksın, meşhur. İnternete koyacağız seni. <laughs>
Ne oldu kızım?
Sıcak.
Anam kızım kıpırdanıyor.
Çocuğu uyattı, uyandırdım ben. Elim gari.
Pişiriyorum.
Şu an dönüş yolundayız. Hedefimiz İstanbul. Osman Gazi Köprüsü'nden geçiyoruz. Yeni köprü nasılmış? <laughs> Onu teftiş ediyoruz. <laughs> Şeritleri kapatmışlar ya. Evet, tek şeritten geçiliyor. Ne kadar verdik Murat?
doksan sekiz lira.
doksan sekiz lira ücreti varmış. Onu ödedik.
İşte.
Evet, işte böyle bir köprü. Evet. Uzaklaştırmaz, yakınlaştırır. <laughs> Evet, dönüş yolunda güzergahımızı değiştirdik. Yunanistan'dan dönüyoruz. Selanik'te bir mola verdik. Yüzme molası. <laughs> İyi oldu böyle. Bizimkiler denizden geliyorlar. Plaj bomboş. Niye boş anlamadım. Korktum hatta, dedim burada denize girilmiyor mu acaba? Ama girdim, kontrol ettim, bir problem yoktu yani. Gayet güzel. Hava da çok güzel oldu. Gelirken yağmur yağıyordu ama açıldı sonradan hava. Böyle çok güzel bir yer burası. Çok beğendim. Ay, ayağıma da şeyler, dikenler battı ayağıma. Şöyle göstereyim dağları falan. Çok güzel bir yerde mola vermiş olduk.